Merhaba arkadaşlar, bugün size Barbie'nin evini oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk önce Barbie'nin evini göstereyim. Burada Barbie'nin tabakları, bardakları, tabağı, köpek maması, elbisesi, bebek odası, masa, masası, burada rafı, burada ayakkabıları, çantaları. Şimdi Barbie'lerimizi oynatalım. Barbie, Barbie uyan, sabah oldu. Ne oldu Zeynep, sabah mı oldu? Aa, bugün ben arkadaşımla buluşacağım. Hemen elbisemi seçmeliyim. Bir sürü de çantam var. Hangisini seçsem acaba? Ay, elbiseyi ütüleyeceğim daha. Uf, köpek. Hep bu Antalya'nın kızının yüzünden. Hep arkadaşımın yüzünden elbisem kirleniyor. Aa, düşüyordu. Ablası tuttum. Neyse. Ay, ütü nerede? Neyse. Çocuğumu da uyandıramadım. Artık giyebilirim. Artık giyebilirim. Koyayım. Ama bir sürü de çantam var. Hangisi uyar? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Bu çok tatillik, bu partilik, bu olur, bu tam günlük. Ne alıyorum? Ayakkabı, kışlık, Bunlar tam yazlık. Bunlar uyar. Artık giyinebilirim herhalde. Barbie bu sana olur. Evet. Kafamdan geçiremiyorsun.
Hı? Ama onlardan koydum. Ah. Ayakkabılarımı da giyeceğim. Barbie bir doktor stetoskopunu taksana. Tamam. Böyle tam uyacaktır. Alalım. Çok güzel oldu Barbie, böyle maviyle hiç uyumlu değil. Ah, saçım takıldı. Ben kurtarayım. Kurtardım. Bunu elbiseliğe koyayım. Bunu da akşam bir ütüleyeyim kanka. Bu da geceliğim. Gece elbisem. Yani akşamlık elbisem. O kahvaltı yapacağım. Ama ilk önce takı seçmek. Burada takı bu kolye. Hadi takalım. Bunu çok seviyorum. Öyle mi? Evet. Niye sordun ki? Öyle. Hemen köpekçiğin mamasını hazırlayayım. Hı? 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 Kızım. Dur şuna da bir kahvaltı yapayım. Bu kahvaltısız uyumaz. Uyanmaz. Al bakalım köpeğim.
Bakalım rafta neler var. Kızım içecek içiyor. Koyalım. Köpekçik de portakal suyu iç, portakal ilaçlı portakal içiyor. Şimdi yemek hazırlayalım. Yemek nerede? Bak burada. Ben bir tane turta yapacağım. Kızım var, kızım var biraz da kırmızı seviyoruz. Kendime de bir çay dolduracağım. Ben çaysız yaşayamam. Hemen koyayım. İşte. Kızımı da turta bir kek uyandırıyor. Ufaklık, hadi uyan. Biri benim, biri kızımın. Ufaklık, hadi uyan. Uyandım. Ben yedim. Bulaşıkları yıkayacağım. Kızım orada ne yapıyorsun sen? Gel, birazdan seni alacağım oradan. Gel buraya. Ya anne, beni niye yıkıyorsun? Ben iniyorum kendim. Biliyorum kızım ama düşersin oradan. Of anne ya. Anne yok denilmez. Tamam. Tamam dedi. Hı hı. Tamam. Tamam demedim ben. Şimdi çantamı, telefonumu alayım. Çanta gel buraya. Çantamı da aldım. Kızım. Ben gidiyorum. Geliyor musun kızım? Evet anneciğim. Çantamı al ama. Tamam. İşte burada çantam. Ay yapıştı arkama.
Geldim anneciğim. Ay toka tok. Doğum günün kutlu olsun. Aa, teşekkür ederim. Bugün annemin doğum günü. Her şeyi çekiyor çocuğum. Öyle mi? Evet. Çocuklarımı bile çekti. Hemen. Kitap Zeynep. Tamam. Bir buraya. Bir de buraya. Teşekkür ederim. Hav hav geliyor musun? Hı hı, hı hı, hı hı. Tamam o zaman hepimiz gidelim. Dın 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 dın. Hah, geldik eve sonunda. Çok yoruldum. Birazcık çay içsem iyi olur. Buradan telefonumu alayım. Telefonu rafa koyacağız. Ama ilk önce çantaları koyalım. Bunu da koyalım. Aa, düştü. Alamam. Şuraya koyayım. Ayakkabılarımı da çıkartıp şuraya koyayım. Tokalarımı da çıkart. Tamam. Bunu da çıkart. Hı hı. Bunu da koyalım. Şuna. Elbisemi de değiştireyim. Uykum geldi. Şunu da alayım. Bu ütülmüş. Hadi yat.
Uyudular. Ben de mutlu bir gece yaşayabilirim. Telefonumu da alayım da. Kızım görmesin. Sesini kısayım ama yoksa bebek uyuyor. Kısamıyorum. Şu elbiseyi de koyayım. Çok sessiz olmasın. Hemen yatayım. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bitti. Anne Ayşe geliyor.